Where the umbrellas are?
Millet selamünaleyküm, yeni bir video ile beraberiz. Umarım sesim size ulaşıyordur. Dükkanın yanındayım. Bir yerden motorlar, bir yerden bisiklet derken. Kısa ve öz. Millet, bu videonun konusu başlıktan da gördüğünüz gibi yurt dışına, Avrupa'ya, Hollanda'ya gelmeyle alakalı bir video olacak. Gerçekten internette çok ama çok bilgi kirliliği var. Bununla alakalı benim bizzat muhasebeciden, buraya gelip giden, bu süreçlerden geçmiş olan müşterilerimden bizzat duyduğum kadarıyla size en azından Hollanda ve Almanya ile alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi internette işte Ankara Anlaşması, Türk pasaportu, yeşil pasaport, kırmızı pasaport, işte bizim işimiz var, şudur budur, geliriz gideriz diye ahkam kesenler çok. Maalesef bunlar sadece size ümit veriyor ama gerçek hayata, yani uygulamaya geçtiğiniz zaman bu bilgi kirliliği sizin psikolojinizi vesaire, ümidinizi, hayallerinizi kırıyor. Bu bir gerçek. Şimdi zaten düzgün bir üniversiteye sahip, düzgün bir eğitim hayatına sahip, işte ne bileyim doktordu, yazılımcıydı, mühendisti. Bunlar gibi kişiler zaten Türkiye'de mutlu olduğu için ekonomik olarak da yaşantı olarak da buraya gelince ya da buraya gelmek istese onlar için zor değil. Bu sadece bizim gibi alt sınıf insanlar için zor. Örnek veriyorum, bir berber, bir inşaatçı, bir tır şoförü, böyle yüksek okul bitirmemiş insanlar zaten genellikle yurt dışına çıkmak istiyor. Diğerleri zaten bir şekilde işti, anlaşmaydı, okuldu, bu tarz şeylerle yurt dışına bir şekilde kendini atıyor. Konsolosluk sayesinde, bir şekilde işte akraba sayesinde bir şekilde kendini kurtarıyor. Şimdi konuşmamız gereken mesele şu. Schengen vizesi alıp buraya bir şekilde kendimi atıp 3 ay sonra vize bittikten sonra kaçak bir şekilde çalışabilir miyim, iş bulabilir miyim? Maalesef bu gerçekten böyle olmuyor. Neden? Çünkü eskiye nazaran, hani bundan 10 yıl önce falan bu biraz daha kolaydı bizim babalarımız, dedelerimiz zamanında. O zaman bu memleket işçiyi açtı. Ama şu an özellikle bu dünyanın içinde bulunduğu son durumlardan sonra, ne bileyim Ukrayna, ne bileyim Suriyelilerin içinde bulunduğu savaş, dünya kadar işte mülteci şu an burada, aha Ukrayna'dakiler de buraya gelecek yakında. Bunun gibi problemlerden ötürü zaten bitmedi, geminiz de bitmedi, lan otobana bağlandı lan video çekeyim dedim. Neyse.
Zaten bu hali hazırdaki insanları bir yerlere sokup değerlendirmeye çalışıyorlar. Onlar da şu şekilde yapıyorlar. Nerede diploması var, işe yarar, işte beyni çalışır insan var. Hemen 3 ay 5 ayda adamın işi gücü yoluna giriyor. Örnek veriyorum, bir mülteci olarak kampa geldiler. Adamın mesleğini soruyor, geçmişteki iş tecrübesini soruyor. Deniyorlar gerçekten bu dediklerinin arkasında mı değil mi diye. Vasıflıları zaten bir şekilde değerlendiriyorlar. Vasıfsızları da bir sene, 2 sene, 3 sene adamı bezdirene kadar kampta tutuyorlar. Çalışması yasak, dışarı çıkması kısıtlı, haftada bir gün parmak basması gerekiyor. Bunun gibi şeylerle işe yaramayan vasıfsız elemanları bezdirip bir şekilde yan ülkelere postalıyorlar. Bu da bir gerçek. Şimdi gelelim bizim Türklerle alakalı konuya. Şey değil, Avrupa ya da Hollanda ya da Almanya, eski Almanya, eski Hollanda değil. Bu kapasite dediğim gibi hali hazırda var. Hollanda şu an sene 2022 Nisan ayında bu videoyu çektim. Şu an Hollanda hangi işçileri ya da hangi kapasitedeki insanlara sahip duyuyor? Bu inşaat işçileri, inşaatında biliyorsunuz 14 sektörü varmış. İşte sıvacısı, ne bileyim boyacısı, bunun gibi bunun gibi 14 bölüm inşaat diye kabataslak adlandırabiliriz. İnşaat, bir de bilgisayarla alakalı işler. Yazılımcı, mühendis, mimar. Tabii bunların hepsi bilgisayar çerçevesinde olduğu sürece işe yarıyor. Bunun gibi insanlar Hollanda'da talep görüyor. Almanya'da herhalde birkaç tane daha var. Orada fabrikalar çok olduğu için. Orada birkaç tane daha dalı ekleyebiliriz. Bununla alakalı başka ne söylenebilir? Millet geçtikçe dikkatim dağılıyor bu arada. Evet. Bu iki sınıf insan LinkedIn ya da LinkedIn mi öyle bir uygulama var. İş bulma sitesi. Aşağı kısmına bunun bağlantısını koyarım. Oradan CV'sini yazıp, ama güçlü bir CV. Hani iş tecrübesini, çalıştığı yerleri, çalıştığı yerlerin telefon numaraları, e-mail adresleri. Hani buradaki adam girdiği zaman senin CV'ne sadece hani bol keseden salladım değil. Gerçekten oranın ne bileyim varsa dokümanlarla beraber. Teyze telefonu ezeceğim lan. Neden? Tamam dur öyle. Dur öyle bırak. Suya düşecek. Vallahi suya düşecek.
Evet. Dur teyze, tamam. <laughs> Video çekiyorum. Ne diyordum? Ha, o LinkedIn'de güçlü bir CV hazırlayıp o CV'yi de altını doldurarak, yani eski patronlarla iletişime geçecek, oradaki insanlarla bilgi paylaşabilecek hale gelirseniz o zaman o adam sizi değerlendirip sizi bir şekilde buraya getirir ki öyle gelen insanlar da var. Dediğim gibi birçoğu benim dükkana tıraşa geliyor. Özellikle yeni gelen Türkler. Onlarla soruyorum işte nasıl geldin, nasıl gittin? Firma üzerinden geliyor. Firma onlara ne sağlıyor? Kalacak yer sağlıyor. Belli bir asgari ücret diyebiliriz. Asgari ücreti onlara sağlıyor. Bir sene, iki sene demeden 2 sene bittikten sonra adamın oturum almasını sağlıyor. İşte iş sözleşmesi örnek veriyorum 3 senedir ya da 5 senedir. O bittikten sonra o kadar süreci o firmanın senin üzerinden yeterli kazancı sağladıktan sonra 5 sene sonra seni özgür mü bırakıyor? Evet, öyle oluyor. Ve seni oradan buraya getirecek firma, her ne firması olursa, gerek inşaat gerekse bilgisayarla alakalı işte yazılım, mühendis. Adam seni Türkiye'den buraya babasının hatırına getirmiyor bir. Seni oradan buraya getirirken sana şart koşuyor. Diyor ki ya 3 sene ya 5 sene benim firmamda çalışma sözleşmesi yapacaksın, bu bir. Çalışacağın miktar örnek veriyorum 1600 TL ya da 1800 TL her neyse. Bir bütçe sana belirliyor. O belirlediği bütçe de hali hazırda burada yerel kişilerin maaşının yarısı olur. Örnek veriyorum işte bir yazılımcısın. Buradaki yazılımcının aylığı örnek veriyorum 3500 ya da 4000 euroysa, farazi bir rakam söylüyorum. Adam sana diyor ki ben sana 1800 euro teklif ediyorum. Sen de Türkiye'den şartlar uygun geliyor 1800 euro işte iyi gideceğim sözleşme falan. O paraya çalışıyorsun. Adam senin üzerinden aylık 1000 ya da 1500 euro gibi bir meblağı şirketine kazandırıyor. Senede en kötü 12.000, 3 senede kaç yapıyor? 36 bin euro yakın para yapıyor. Bu da şirket için hiçbir şey yapmadan sadece çalışanın üzerinden elde edeceği bir kar. Daha bunun vergisi var, algısı var. Hani bu karı siz kabataslak bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Çünkü maaşın düşük olursa sigortan da düşük oluyor. Devlete vereceğin vergin de düşük oluyor. Bunun gibi örnek verebilirsiniz. Firmanın sizden yapmış olduğu kar bu. Artı Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Otoban az önceden beri var ya sessiz sakindi, şu an otobana bağladı burası. Artı o firmayla işiniz bittikten sonra 3 sene 4 sene bu süre içerisinde siz kendinize ne yatırım yaparsanız sizin karınız bu oluyor. Buraya geldiğinizde zeki adamlar öyle yapar. Kendine yatırım yapar. Ehliyetin olabilir. Dil kursun olabilir. Bunun gibi şeylerle o 2-3 seneyi doldurup ondan sonra özgürlüğe kavuşursan evet o zaman yurt dışında iyi bir başlangıç yapmış olursun. Gelelim vasıfsız insanlara. Aynen böyle vasıfsız diyorlar. Bu daha giriş aşaması. Okulu olmayıp da bir şekilde yurt dışına çıkmak isteyen insanların yapabileceği ya da Avrupa'ya gelmek için kullanabileceği bazı şartlar var. Evlilik, kimse, o da zor. İlla hani böyle binde bir Antalya'da birini denk getirirsin, sevgili olursun, cartlı curtlu evlenirsin. Bu birinci yol. Zor mu? Zor. Evlenip buraya gelmen zor. Ama evlenip de buraya gelmek kolay mı? Eğer evlenirsen 3 ayda buraya gelebiliyorsun. Buradaki sevgilinin işi olması gerekiyor. Ya da erkek ya da kız tarafı fark etmiyor. O seni Türkiye'den buraya getirecek kişinin bir senelik işi olması gerekiyor. Burada bir evi olması gerekiyor. O kişi bu benim sevgilim ya da bu benim eşim her neyse. Onu ben buraya getireceğim. Şartlar bu deyip seni buraya getiriyor. Bu kolay yöntemi. Ama bu kolaylığın içerisinde de yine bir parantez var. O seni getirecek kişi gerçekten ya seni seviyor olması lazım ya senin karın ya da eşin olacak olması lazım. Niye? Çünkü onun seni buraya getirmesi için senin sigortan olması gerekiyor. Yurt dışına çıkış sigortası bir. Bu bir ücret. Bankanda bir 5-6 bin euro paran olması gerekiyor. Günlük 30 euroya tekabül eder. 3 kere 3 9 ne yapıyor? Bir meblağ yapıyor. Günlük 30 euro minimum senin Hollanda'da yaşayabilmen için bir meblağ gerekiyor. Bu iki. Artı buraya geleceğin bir adres gerekiyor. O seni buraya getirecek kişi belediyeye gidip senin için müracaat etmesi gerekiyor. Bunun gibi bazı zor ama imkansız olmayan süreç var. Bu da bir yöntem. Evlilik haricinde kaçak yollarla gelmek isteyen var. Dediğim gibi kaçak olayı artık bitti, bitecek. Mümkün değil. Zaten şu an mesela benim burada dükkanım var. Kaçak çalışmak isteyen Türkler var. Ben niye bu riske gireyim ki? Yani 15 bin euro, 5 ile 15 bin euro arasında bir ceza veriyorlar iş yeri sahibine. Kaçak olan adamı tutup en fazla atarlar ya da tutup en fazla kampa götürürler. Ama iş yeri sahibine 5 ile 15 bin euro arasında bir ceza veriyorlar. Bunu da kişi babasının oğlu için bile yapmaz. Bu riski. Almaz. Ben almam. Ve bunu burada almayan birçok kişi var. Alan böyle Fırın olabilir, mahalle arası esnaf olabilir. Onların da size vereceği günlük 50 euro, 60 euro. 10 saat çalıştırır, 12 saat çalıştırır. Irgat gibi, hani Türkiye şartları gibi seni çalıştırır. Gezemezsin, tozamazsın, suyun kenarında oturamazsın. Irgat gibi çalıştırır. Kusura bakma baba, ben sana 50 lira vereceğim der. Ben ilk geldiğimde bana 15 euro vermişlerdi. Kötü mü oldu? En azından benim adam olmamı sağladı. Ama içim rahat mıydı? Değildi. Günlük 15 euroya çalıştım. Eşek gibi. 10-12 saat. O bir de benim vatandaşlığım ve pasaportum, oturumum olduğu halde. Bu da bu nokta. Bu video gerçekten bak tüm içten bir duygumla söylüyorum. Avrupa, Hollanda bana da yeter. Buraya gelmek isteyen size de. Sizin rızkınızı da veren Allah. Çıkmanızı, girmenizi sağlayan da Allah. Kimse değil. Sadece buraya gelip de burada rezil olmanızı istemediğim için böyle bir samimi video çekiyorum. Havaalanında akrabasını almayan arkadaşlar vardı. Onları da gördüm ben. Buraya gelip ev sıkıntısı, yaşama yeri sıkıntısı çeken arkadaşları da gördüm ben. O da yok. Yaşayacak yeri yok. Ben 4 senedir, bu 4. sene Hollanda'da. 4. senem. Ve şu an benim kalacağım, yani kalıcı 3 sene sonra, 2 sene sonra buradan çıkma şansımın olmadığı kalıcı bir evim yok. Şu an bir evde oturuyorum mesela. Bana evi verirken dediler ki ya 6 ay ya 1 sene sonra buradan çıkıp başka bir yere seni alabiliriz. Şey değil. Tamam eşyamı alayım, evimi barkımı düzeyim. Böyle bir evi hala bana vermediler. Niye? Yok diyor adam. Senden öncelikli kişiler var. Ne bileyim evli olan, çoluğu çocuğu olan. Özellikle bu mülteciler geldikten sonra onların süresi bir sene kampta dolup onları mecbur kanunen yerleştirmek zorunda. Bunun gibi senden önce öncelik verdiği kişiler var. Daha düşünün, ben bile buranın vatandaşıyken ben bile burada ev kiralayamadım ya da ev tutamadım. Sıraya giriyorum, bekliyorum. Diğer türlü Türkiye'deki gibi gidip şahıslardan ev kiralayayım diyorsan o da 1500 euro, 1400 euro, 1100 eurodan başlıyor. Ve onu da sana adam hani gel 1500 euroyu ben kabul ettim ya da 1400 euroyu kabul ettim. Buyur bu senin 3 aylık kiran, 1 aylık kaporan dediğin zaman da vermiyor. Benim o süreçlerde yaşamıştım. Çok sıkıldım. Nakit param da vardı. Dedim ki adama 6 aylık peşin kira vereyim, 1 aylık da kapora vereyim. Hani bu evi bize ver. O zaman ailemle yaşıyordum. Kabul etmedi. Adam dedi bizim 6 ay sonraki kirayı senin nasıl ödeyeceğini bilmemiz gerekiyor. Yani bir iş sözleşmesi ya da sabit bir gelirin olması gerekiyor dediler. Bunda niye yapmışlar? Örnek veriyorum, çalıp çırpmama, yanlış yollardan para kazanmama gibi adam evine kimi yerleştirdiğini bilmek için böyle bir kural yapmış. Yani işin olmadan, hiçbir yerde kontratın olmadan %10, %15 şansla ev tutabilirsin. Onun haricinde gerçekten kalıcı bir şekilde Kesinlikle kimse sana evini veya odasını vermez. Kaçak yollarla verir. O da seni hayvan yerine koyarak hani bir oda verir. Kaçak olursun, diken üstünde olursun, çöp gibi yerlerde yaşarsın. Dersin ki lan nereden geldim Avrupa'ya? Hani lanet edersin yurt dışına çıktığına ki zamanında babalarımız bizim hep bu yollardan geçmiş. Hani yurt dışına çıkmak kolay değil. Çıkıp da bu cefaya sabredersen bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene sonrası garanti oluyor işte. 5 seneye kadar sabredersen ondan sonra gerçekten şu Avrupa'nın etinden sütünden faydalanmaya başlıyorsun. Ben hala başladım mı başlayamadım mı bilmiyorum. Daha bu benim 4. senem. Sanırım 5. seneden sonra evimi alırsam o zaman eşyamı, ne bileyim çiçeğimi, böceğimi, kedimi, köpeğimi alabilirim diye düşünüyorum. Örnek veriyorum. Hani sabit olarak. İnşallah kimse aramıyordur. Burada nedense bugün otobana bağladım. Normalde insan geçmez. Allah Allah. Başka ne diyebilirim? Buraya gelip de burada dükkan açmak ya da buraya yatırım yapmak. Türkiye'den zaten buraya bir adam kaçmak istiyorsa ya da gelmek istiyorsa büyük bir ihtimal ekonomik olarak sıkıntısı olan bir vatandaştır. Minimum 20-25 bin euro, o da hani örnek veriyorum daha kesin değil de minimum 20-25 bin euro bir yere %50, %49 ortak olabilen kişiler buraya gelip burada 2 sene ortak olduğu yerde çalışabilir. Ardından bir şekilde burada oturum alabilir. Bu bilgiyi de biliyorum. Bunun da şartı ne? Türkiye'den o meblağı buradaki şirketin şirket hesabına aktarman gerekiyor. 15 bin euro mu, 25 bin euro, 35 bin euro mu? Aktaracağın sektöre göre bu değişmekte. Kuaförlük olur, örnek veriyorum. Der ki 20 bin euro bu dükkana ortak olman için yeterli. Belki bir lokantaya ortak olacaksındır. Lokantanın devlet katında sermayesi, örnek veriyorum, günlük cirosu o lokantanın 5000 eurodur. Tabi 20 bin euro ile o dükkana ortak olman mümkün değil. Zaten adamın bir haftalık cirosu 30 bin euro, 40 bin eurodur, örnek veriyorum. 20 bin euro ile ortak olman devlet katında da mantıksız olur. Ama bir işletme vardır. O işletmenin aylık cirosu, örnek veriyorum, 4 bin 5 bin eurodur. Devlete de dersin ki bu adam bana ortak olmak istiyor. Örnek veriyorum.
25 bin 30 bin euroyu ortak yapacağım. 30, %30, %40, %50 neyse. Biraz mantıklı bir şeyler olması lazım. Bunun da yine bir sürü şartı var. O kişi buraya gelecek, burada kalacak yeri bulacak, banka hesabı çıkartacak, adrese yazılacak. Gerçekten kolay değil, imkansız gibi bir şey de değil ama zor. Yani bunu burada ben özellikle şu son savaşlardan sonra, mültecilerden sonra gerçekten başarabilen nadir insanlar gördüm. Hani buraya kendini bir şekilde Schengen vizesiyle atıp 3 ay sonra kaçak yollarla burada hayatını idare ettirip gibi düşüncelerle buralara gelmeyin. Düşüncelerle kendinizi kapılmayın. Ki akrabalarınız bile, buradaki akrabalarınız bile gördüm ben bunu, yaşadım. Size sahip çıkmıyor. Havalandan almayan oldu. Eşim kabul etmiyor deyip sallayan oldu. Hani bunları gördük. Akrabalarınız bile şuraya geldiğiniz zaman size sırtınızı dönüyor. O yüzden kimseye güvenip de yurt dışına çıkmaya, adım atmaya çalışmayın. Benim tavsiyem, eğer bulunduğun yerde bir şekilde yediğinden, içtiğinden, domatesinden, salatanından mutlu olabiliyorsan, ağzının tadı varsa bunu yap. Eğer gerçekten de çok zor durumdaysan, birazdan videonun altına bir tane link bırakacağım. O linkte diyor ki Hollanda dünya çapında gibi bir link. O linki videonun altına eklerim. O linkten kişisel durumuna göre Hollanda'ya gelmenin durumları yer almakta. Örnek veriyorum. Nasıl diyebilirim? Hollanda'da bir akrabam var. O siteye girdiğin zaman o sitede birçok şey başlık yer almakta. Örnek veriyorum çalışma, oturma izni, ne bileyim tatile gelmek, 3 aylık vize, 90 günlük oturum, böyle birçok şey yer almakta. Google'a girdiğiniz zaman Türkçe çeviriyle çeviri yaparsınız. O sitenin güzelliğine kişinin bulunduğu statüye göre, bulunduğu mevkiye, bulunduğu yere göre site sizi yönlendiriyor. Şunu yapman gerekiyor, bunu yapman gerekiyor, bu belgeye gerekli, şu belge gerekli diye. En sonunda sana bir doküman çıkartıyor. Diyor ki senin Hollanda'ya gelmen için şunlar, şunlar, şunlar gerekli. Bunları tedbir edersen konsoloslukta randevu alıp gelebilirsin diyor. Örnek veriyorum, benim çocuklarım var 2 tane Türkiye'de. Onların buraya gelmesi için ne gerekiyor? Sanki müracaat eden kişi çocuğum gibi. Çocuk siteyi açıyor. Tabi babası ya da annesi yapıyor bu işlemi de.
Giriyor, diyor ki ne istiyorsunuz sitemizden? Hollanda'ya gitmek. Ne için? Akrabam orada. Akrabanın sana yakınlığı ne? Bunlar tabi evet hayırlı olarak siteyi işaretliyor. Akrabanın sana yakınlığı ne? Babam ya da annem diye işaretliyorsun. Peki baban kaç seneden beri Hollanda'da? Babanın vatandaşlığı var mı? Nerede doğdun? Gibi böyle bir sürü senin durumuna göre, senin işaret ettiğin şıklara göre aşağıda seni yönlendiriyor. En son sana gerekli olan belgelerin hepsini sonunda PDF ya da e-mail yoluyla sana yolluyor. Diyor ki senin statünde bir insan şunları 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 tedbir ederse şu ülkeye gelebilir. Mesela örnek veriyorum, benim çocuklarım buraya gelebilmesi için ben o siteden şey yaptım. DNA testi gerekiyor, nüfus kayıt örneği gerekiyor. Babanın buradaki ekonomik durumu, adresi, çocukların buraya geldiği zaman kalıcı olup olmadığı gibi belgeler mesela gerekiyor. Zor değil. Bunlar biraz da burada, biraz da Türkiye'de çözülecek olaylar. Ama senin durumu, senin statün her neyse onu orada sana o sitenin sonunda söyleyecek. Bunu da bu şekilde videoyu sonlandırayım. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Instagram'dan vesaire dükkan telefonundan ya da şahsi telefondan aramazsanız sevinirim. Çünkü haftada bir değil, iki değil, üç değil. Hani ben de üzülüyorum, mecbur telefonu açıyorum, yeri geliyor yarım saat 40 dakika muhabbet ediyoruz. Benim için sorun değil. Bildiğim kadarıyla yardımcı olurum. Ama benim de burada bir hayatım var. Misafirlikte oluyorum. Annemgilde oluyorum. Uyuyor oluyorum. En güzeli yorumlarda yazarsınız. Yorumların altına ben de bildiğim kadarıyla cevaplarım. Hem size hem sizin gibi olanlara yorumda fayda olur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Umarım samimi video olmuştur. Lütfen adım atmadan önce gelirini giderini iyicene hesaplayın, ölçün, biçin. İşte buradaki örnek veriyorum, yaşantıyla alakalı başka ne söyleyebilirim? Sizin kazanacağınız euro bazında işte 1500-1600 euro maaşınız olur. Ev kirası 700-800 liradan aşağı değil. Bu bir. Oda bulursunuz 400-500 euro, bu iki. Sigaranız, yemeniz, içmeniz yaklaşık 350-400 euro. Tek kişi için bahsediyorum bunları. Yani aylık minimum gideriniz 1000 euro. Bunun internetiydi, telefon faturasıydı, elektriğiydi. Bunlara da 100-150 euro koyarsanız kişi başı eder 1100 euro. Bunun sosyal kısmı var. İnternette işte ne bileyim dışarı çıkmak, yemek, gezmek, restoranta gitmek gibi. Bununla alakalı şeyler var. Bunlar için de 150 euro bütçe koyarsınız. Hani ne bileyim bir yerde oturup bir kahve içmek gibi.
Ki eğer buraya tek geliyorsan sürekli evde yemek yapmak zorundasın. O da ayrı bir video konusu. Video çok uzun oldu. Hani dışarıda bir lahmacun yiyeyim dersen zaten 4 euro. Bir ayran içeyim dersen 5 euro. 5 3 150 euro sadece bir öğün lahmacun yiyerek en ekonomik yiyebileceğiniz şey olarak hesaplayın. Eder 150 euro. Bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Yani elinde sonunda size burada çok bir para kalmaz. Ama resmi, mantıklı, iyi araştırılarak, iyi bir şirkete giderek, iyi bir statüyle buraya gelirseniz o zaman saatlik ücretiniz minimum 10 euro, 11 euro olur. Günlük 8 saat, 10 saat çalışırsanız işte 80 euro, 100 euro bir paraya tekabül eder. 5 gün çalışırsınız, 6 gün çalışırsınız. Haftada 150-200 euro fazladan emek harcayarak para kazanırsınız. Ben Hollanda'ya ilk geldiğimde 7 gün çalışmıştım. 6 gün dükkanda, pazar günü de caminin altında bir oda vardı. Orada tıraş yapıyordum. Günlükte oradan işte sadece pazar günleri 100 euro, 150 euro da bir gelirim oluyordu. Ayda 500-600 euro sırf pazar günleri çalışarak bir meblağ elde ediyordum. Bunun gibi yan işlerle hedefleriniz, projeleriniz neyse onlara doğru adım adım ilerleyebilirsiniz. Ama günlük 30 euro, 40 euro kaçak şekilde bir Türk'ün yanına girip 2 sene, 3 sene kendinizi ezdirerek bir yerlere varmanız kolay olur mu? Vallahi olmaz. Allah'tan benim ailem buradaydı, abilerim buradaydı, babamgil, annemgil. Hani onlar olmasına rağmen ezildim. Onlar olmasa var ya, hayal edemiyorum. Artı benim çalışan kampta elemanlarım var. Onların izin belgelerini bir şekilde muhasebeciye verip onları hallettim. Kampta kalanların da hepsinin çalışma izni yok. Sadece bazıları nasıl veriyorlar onu da Hollanda'daki göçmen idaresi ayarlıyor herhalde. Göçmen idaresinde kampta yaşayan bazılarının kimliğinin arkasında çalışma numarası yazıyor. Onunla bazı yerlerde staj görebiliyorsun, çalışabiliyorsun. Onun haricinde eğer mülteci olarak bir kampa gidersen, örnek veriyorum, ben inandığım dini Türkiye'de yaşayamıyorum diyorsan, ırkımı Türkiye'de düzgün yaşayamıyorum diyorsan, bunun gibi bazı sorunların varsa bir şekilde Avrupa'ya iltica ediyorsan ve bunu da buradakiler ispatlayabiliyorsan seni kampa alıyorlar. Minimum bir sene, 2 sene de olabilir. Kampta sana dil öğretiyorlar.
Yaşayacağın bir alan veriyorlar. Dışarı çıkabiliyorsun. Bazı günler, bazı saatler arasında parmak basman gerekiyor. Her hafta özellikle parmak basman gerekiyor. Bunun gibi bazı gereksinimler var işte mülteci olup da kampta yaşamanın. Geldim kampta yaşarım. İşte haftada bir gider parmak basarım. O sırada da kaçak iş yaparım. Öyle bir şey yok. Eğer sana kimliğinin arkasında tipinden mi, yüzünden mi, mesleğinden mi bir şekilde senin o geçici kimlik kartına arkasında o kimlik numarası gibi bir numara yazmıyorsa seni kesinlikle kimse zaten işe almaz, çalıştırmaz. Ki bana da öyle gelenler var dükkana. Adam berber, 10 numarada berber. Ama kimliğini alıyorum, arkasında diyor ki bu kişinin kesinlikle çalışması yasaktır diyor. O ifade yer aldığı zaman o ifadeyle sen o adamı orada çalıştırırsan geçmiş olsun. Mazeretin de yok. Hani bizim için geçmiş olsun. Bunun gibi de bir mülteciyle alakalı dipnot vereyim. Başka ne söyleyebilirim? Video çok uzun oldu. 30 dakika video olur mu ya? Olsun. Başka ne söyleyebilirim? Söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alt tarafa yazın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.